Aşkım ya biz bu dayıma deli falan diyoruz ama şu hale bak. Nasıl aşk yaşıyorlar. Helal olsun vallahi.
Biz de öyle olur muyuz acaba?
Tabii ki olacağız. Şüphen mi var?
Aşkım,
Aşkım.
sen benden bir şey saklamazsın değil mi?
Saklamam aşkım.
Arkamdan işte çevirmezsin. Yani karınım sonuçta. Kandırmazsın beni. Sen niye böyle bakıyorsun?
Bilmem.
Sen bir şey mi itiraf edeceksin?
Edeceğim aşkım ya. Edeceğim, ben sana bir şey itiraf edeceğim. Yeter, burama kadar geldi, dayanamıyorum. Ben bu kadar sırrı saklayamayacağım artık.
Söyle aşkım, dinliyorum.
Söylüyorum. Eniştem beni ajan olarak tuttu senin ihaledeki vereceğin fiyatı öğrenmek için.
Ya.
Ya. Ama aşkım ben senden çok özür dilerim. Gerçekten çok affedersin. Ben yapmayacağım dedim. Karımdan hiçbir şey saklamayacağım dedim. Ama o kadar üstüme geldi, o kadar üstüme geldi ki.
Ya şapşal biliyordum ben zaten.
Biliyor muydun?
Evet. Ah Orhan ya, ah ya. Sen hala nasıl bir kadınla evli olduğunu çözememişsin. Hadi seni geçtim. Kaç yıllık abim beni kandırmaya çalıştı ya. Çakallar. Ama ikiniz de o kadar saf, o kadar tatlısınız ki. Kızamıyorum. Gel lan buraya. Gel, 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 gel. Oy.
Biliyor muydun sen?
Hı.
Çok ayıp ya bu yaptığın.
Demek bana karşı ajanlık yaptın ha? Öyle ha.
Konuşmak istemiyorum.
İyi, yalnız yatarsın o zaman bu gece.
Bu yaptığın çok ayıp ama. Sen nereden biliyordun ya?
Akıllı sanıyorsunuz kendinizi.